Sözcü gazetesi yazarı Aytunç Erkin, organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in videoları hakkında İçişleri Eski Bakanı Saadettin Tantan'ın açıklamalarını köşesine taşıdı. Saadettin Tantan, Türkiye'de sistemli bir mafya siyaset uygulamalarını görüyoruz. Devletin gerçek sahipleri bunlar oldu. Devlet eskiden kendi kendisini denetleyebiliyordu. Hukuk vardı her şeye rağmen. Siz birlikte hareket etmişsiniz, mitingler yapmışsınız. Çok net. Siyasetin desteği olmadan olmaz. Erdoğan ülkesini seviyorsa bu işe dur demeli ifadelerini kullandı. Sedat Peker konuşmasında bir gün Tayyip abi görecek. Uluslararası ölçekte suç örgütleri var, ahtapot gibi. Türkiye'yi çevre ülkeleri sarmışlar. Tüm dünyanın birçok ülkesine çöreklenmişler. Çevresini saran bunları budayacağına inanıyorum iddiasında bulundu. Tantan şu değerlendirmeyi yaptı. Birincisi, imaj çalışmasını Erdoğan üzerinden yapmaya çalışıyor. Birilerine ayırıyor, birilerine saygı gösteriyor. Beni kaybetmeyin, beni kazanın demeye getiriyor. Aslında bu oyunu Cumhurbaşkanı Erdoğan bozar ama bunu yapar mı? İktidarın samimi olmadığı her halinden belli. Samimi ise gerçeği ortaya çıkarır ve soruşturmaya başlar. İktidar bu yüzleşmeyi yapabilir mi? Bana yapamaz gibi geliyor dedi.